Hüseyin geliştirmeye nasıl başladı?
Valla bu lise çağındayken bu dergilerle pardösüsünün altına saklayıp kabanını yatağını topladığım bir gün böyle en az 8-10 tane. Ne dergileriydi onlar? İşte birkaç tane dergiler verdim, ye iç harca dediğim paraları o dergilere vererek ve o küçücük bit gibi yazıları yeşil, siyah, beyaz, kırmızı o siyah ekranları sabahlara kadar okuyarak, anlayarak ve hiç kimsenin daha bilgisayarı evine sokmadığı bir dönemde bizim evimizde bilgisayarımız vardı. Ve öyle çalıştı yani. Ve çok üzüldüm. Çocuğum neden benden gizli gizli yaptı?
Neden?
Çünkü ben bunun başka şeyler yapmasını mı istiyordum bilmiyorum. Belki de onun yanlış tesiri. Gizli gizli. Sonra artık izin verdim. Bayağı uzun süre dergileri okudu. Ya o dergilerin geliştirmede çok etkisi var. O zaman internet falan bu kadar yaygın değildi. Ve maşallah ilk şeyini anlatayım. Hepimizi mutlu eden ve şu anda ağlayabilirim. Düğme yapmış sadece. Bir tane gri küçük bir düğme ekranın köşesinde. Anne düğmem çalıştı diye zıplayarak yanıma geldi. Ve o kadar sevindik kardeşiyle ikimiz. Allah rahmet etsin, babası vefat etti ve biz üçümüzüz zaten evde. Babası çok dengeli yardım eden bir insandı. O yok diye arkadaşları bize bilgisayar aldılar, bu eski büyük model ki o zaman hakikaten her evde yoktu yani. İnternet zaten yok. İlk düğmeyi başardı bu. Ve
Visual Basic'te düğmede alert bastırdım. Onun şeyi. Şu an utancımdan <laughs> yerimde.
yok yok yani büyük başarıydı. Ha, bu daha lisede okurken. Adana'ya taşındık ama o 6 ay döneminde yine fen lisesi sınavlarına hazırlandı. O sınava hazırlanırken, pardon, kızdığım sebebi oydu. Fen lisesi sınavına hazırlanıyorsun, neden bu dergileri okuyorsun? Ve ondan sonra inanın bu ev taşımalarda filan kendi boyu kadar dergi atmışımdır ben. O kadar da ağır ki o dergi, hep böyle şey kapak, kuşe kağıt olduğu için. Ve inanır mısınız ya hiçbir çocuk, bilmiyorum belki bunun gibi insanlar çoktur da hani benim çevremde o küçücük yazıları, o dergileri okuyup da kendini geliştiren az insan var. Ve ondan sonra ben devam edeyim.
Evet. Çok güzel gidiyor.
Ondan sonra bizim hayat şuna dönüştü. En ufak artık yavaş yavaş bilgisayarlar evlere daha çok yaygın ailede. Ben ailemizden bahsediyorum, Türkiye geneli değil. Akşam, sabah, gece, gündüz telefonla Hüseyin şurada ne yapacağız? Hüseyin artık sanki o ekranı görüyormuş gibi milim milim insanlara bilgisayar anlattı.
Windows Support.
Yıllarca. İşte şuna imleci götür, imleç ne o ok gibi görünüyor ya işte o diye diye insanlara, bütün akrabalara. Bir bilgisayar alınacak. Mesela Hüseyin'e danışmadan kimse evine bilgisayar almadı çocuklarına. İlla ki Hüseyin'e soruyorlar. Ya diyordum kuzum sen dersin var, dersine çalış, bu kadar anlatma. Benim eltim 50 yaşında tutturdu bilgisayar alacağım. Kocası da aldı, durumları iyi. Toshiba bayağı lüks bir bilgisayar aldılar. Hiç bilmiyor daha bilgisayarın hani şu reklamı daha kötüsü düşün. Pencere aç deyince cam açan birisi. Ona bilgisayar öğretti.
Yenge şuraya bas, yenge buraya götür, yenge şuna götür, gördün mü? Sonra ekran bağlanmayı öğrendi. Artık ünü yayıldı. Hüseyin buradan o karşıdaki ekranı kendi ekranına taşıyordu. Oradan bir şey indirttiriyordu. Şimdi ismini unuttum. Onlara bir sistem indirttiriyordu. Onların ekranı bize geliyordu. Vay be coşmuşum filan, onlara coşaraktan gece bir yarısına kadar saatlerce internetten, bilgisayardan millete bu şekilde anlattı. Ve ben devam ediyorum.
Evet evet.
İşe girmesi ben daha akşam Ayşegül'e de anlattım. Bu fizik 3. sınıfta Cebeci'de oturuyoruz. Birisi bir ortaya bir şey atmış galiba. TürkSat'taki müdürlerden bir sistemli bir şey atmış artık yazılımla ilgili. Bu ona cevap vermiş, bunu davet etmişler. Herkesin 98 yüzünden giremediği TürkSat'a benim oğlum davet ediliyor. Ben hala çok duygulanıyorum buna. Maşallah, barekallah diyorum. <laughs> Bu anne dedi, ben dedi TürkSat'a gideceğim ama yolu çok zormuş dedi. Tamam kuzucuğum, ne yapan yapan gidersin dedim. Konya otobüsüne binmiş. O TürkSat yolunda inmiş. Oradan oraya artık nasıl geçti bilmiyorum. Saat 3.30-4'e doğru ki vakitte açılır zamanı. Anne beni beğendiler, işe girdim. Burada kalıyorum, akşam mesai çıkışı döneceğim eve. Ve biz ekonomik olarak da bayağı bir sıkıntıdayız. Ev değiştirdik filan, paramız sıfır. Allah'ım bu kazandı ya aylık.
Neyse söylemeseydi.
O kadar büyük para ki bizim için o.
<laughs>
Yani büyük bir mutluluk elhamdülillah.
Kurban oldum Allah.
Ya ondan sonra çok şükür coştu elhamdülillah. Yani hiç, yani evladımla gurur duyuyorum her yönden.
Şimdi benim annem de hani yazılım işleriyle uğraştığı için Twitter ve Facebook hesabı var. Ve ben ne paylaşırsam annem bunu beğeniyor, retweet yapıyor vesaire, yorum atıyor. Ya diyorum ki anneciğim bu benim işim, hani sen niye giriyorsun, niye dahil oluyorsun falan. Ona kızdım. Videoda da bahsetmiştim. Sizin Twitter'ınız, Facebook'unuz var mı?
Tabii tabii hepsi var. Bundan beraber benimki de açılmış. Hiç çıkmam. Hatta şimdi en telefonları. Aynısı bende.
Koyalım mı?
Hüseyin ne yapsa
Annenin Twitter'ı mı bu?
Evet.
Şu sunum saati herhalde değil mi?
Evet.
az evvel web hashtagle ben
16. Ha direkt kimse, hani sen falan müdahale etmiyorsun.
hayır
Direkt siz atıyorsunuz.
Hayır hayır. Direkt evet.
ben çocuklar, ben şimdi MacBook Air kullanıyorum mesela evde.
Senin
Abi peki şey yani yazılım anlamında Hüseyin'i
Yok ben de seviyorum. Ah. Yani
Android telefon.
siz destekliyorsunuz anladığım kadarıyla.
şimdi
Hüseyin bir şey yazmıyor, siz kodlama sizde.
hayır öyle değil yani de. <laughs> Bir Gülçin arkadaşları vardı bunların. Afeti Meçuk gibi falan, hani o şey Gülçin. <laughs> Şey çok ilginç de.
Gülçin bizi unutma.
Gülçin'i evet onu çok seviyorum.
<laughs> Gülçin Yıldırım.
O bana o bir şey anlattı, program anlattı bilmiyorum ama yani otursam onu ben de yazarım gibi o kadar coşturdu. Çok teşekkür ederim ona. Hep katıldım ben. Ha, İstanbul'da, bütün Türkiye'de üniversite okuyamadım ben. 84 mezunuyum. Ziraat mühendisliği kazanmıştım. Fakat o zamanki şartlarda okuyamadım. Ama oğlumla Türkiye'de neredeyse epey bir üniversite gezdim. Hepsinde programlara katıldım. Yani sizin birçok kullandığınız terimleri artık ben gayet rahat biliyorum. Portali mesela en sevdiğim kelime. <laughs> Ama tweet atarken de tıklıyorum, ulaşıyorum, o kadar mutluyum.
Raporu.
LinkedIn'im bile var da.
Annemin LinkedIn'i var.
Abi ben MacBook Pro'da zaten koptum yani.
<laughs> Nasıl kullandığını da söylemesin. <laughs>
Sizin tarafınızdan geliştirici eşi olmak nasıl bir duygu?
Şöyle bana göre onun ben donanımını seviyorum yani. Hani her açıdan donanımlı olmasını seviyorum. İşine aşık olmasını ayrıca ben seviyorum. O yüzden böyle sorduğum soruların hepsini bilebilen biri gibi benim için. Böyle.
Google'um ben.
O yüzden şahane bir şey bence. Yani ben eşimle gurur duyuyorum. O kadar çok heyecanlandım şu an.
Ay ben de çok heyecanlandım.
Abi bu bölüm beni iptal etti ya. Bu müthiş bölüm.
Hmm, kesinlikle
Yani ister istemez ben de duygulanıyorum çünkü hani aynı şeyleri herkes yaşıyor ve birçok insana da bu durum geçecek.
yani kendimi kesinlikle şanslı hissediyorum yani.
Evet.
Gerçekten işini çok seviyor. Yaparkenki halini böyle bir şeylerle uğraşırkenki halini falan gördüğüm zaman böyle hani annem diyor ya gösterdi, yapabilirim gibi geldi. Hani şöyle bir baksam bu işe nasıl girilebilir hani ya o kadar keyifli görünüyor ki hani insanın işinden böyle bir şey yapıp acaba bu sektöre kayabilir miyime kadar götürebilecek aşkla şevkle anlatıyor her şeyi. O yüzden Google tişörtünden ben de istiyorum.
<laughs>
Peki sizi hep mi güzel? Yani hiç mi sıkıntılı olan bir durumu yok?
Çok minik olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu yüzdeye vursak %10 etmez yani hani sıkıntı olarak gördüğüm kısmı. Onlar da bence sıkıntı bile değil. Onun üzerindeki böyle gerginlikten kaynaklı bana yansıyan bir sıkıntı. Onun dışında bir şey görmüyorum. Benim için şahane. Yani işine aşık biriyle evli olmak benim için çok güzel bir şey. Beni böyle yukarıya çıkaracak bir insanın yanımda olması, hep hayatımda olacak olması inşallah benim için gerçekten çok güzel bir şey. Yani şahane.
Onu çok seviyorsun.
Kesinlikle çok seviyorum.
Elhamdülillah.
O da işini çok seviyor.
Ben de çok seviyorum. <laughs> Ki ben de kendimi çok seviyorum. <laughs> Peki ben mesela geceleri bazen böyle bilgisayarımı açıp çalışıyorum. Ondan rahatsız oluyor musun?
Olmuyorum aslında.
Abi sümüklerim aktı, gözlerim doldu, ağlıyorum şu an. Bu durum
<laughs>
Diyorum ya hani eğer onu yüzdeye vuracak olursak o benim böyle ona sitem edip de ya yine mi çalışıyorsun falan dediğim kısım %10 etmez yani.
Annem mendili her zaman vardır.
Peki anne, bilgisayarla yattığım zamanlar oluyordu geceleri.
Çok. Ben en çok üzüldüğüm, korktuğum şey şuydu. Bunun evleneceği kız buna bu konuda nasıl davranır? Çünkü biri bilgisayarı bir kenarında duracak, bir tarafında eşi duracak. Bu çünkü bilgisayarla çok zaman yüz yüze yatmış. Ben ışığından yazık gözü bozulmasın diye bilgisayarını kapatmış biriyim.
Beynelmilel çalışmanın zararları.
Birkaç kere de korktum. Acaba dedim böyle kapatıverdiğim zaman bunun MacBook'unda içindeki programı öldürüyor filan mı, bir zarar veriyor mu diye.
Annem Process Kill Oluyor <laughs> Demeyi Biliyor.
Neyse sordum, yok bir şey olmaz anne dedi. Öyle olunca bakıyorum yazık üstü açık, uyumuş kalmış, yüzünde bilgisayar açık. Öyle olunca kapatıyorum ama şimdi yani tabii tabii çok hayatının büyük bölümünü aldı. Öyle ki salona kocaman ekran kurdu. Kendi elinde küçük ekranı, bilgisayarı, o arkada büyük ekran. Ben bakmaktan yoruluyorum, oturmaktan yoruluyorum diyordum. Allah'ım bu çocuğa yardım et. Bu bunu yazıyor ve sayfalarca yazıyor.
Benim en çok gergin olduğum anda bana ne yaptınız ve beni rahatlattınız? Ben çok sıkıntılı geldim eve, elim ayağım dökülerek geldi belki. O durumda ne yaptınız?
Hı hı. O gün planladığımız bir şeyi direkt erteliyoruz. Baktık hani bir problem var, bir şey var. Erteliyoruz ve sakince onu konuşuyoruz. Ne oldu, ne bitti, ne olabilir? Sakinlik açıkçası birazcık. Birazcık böyle onun kendini dinlemesine fırsat vermek. Ne oldu, ne bitti, ne oldu, ne bitti değil yani bu. Birazcık daha sakin, birazcık daha böyle onu kendi haline bırakıp o anlatmaya başladığı zaman ya da o bir şekilde ifade etmeye çalıştığında ona yardımcı olmak, dinlemek, net sorular sormamak böyle. Yumuşatmak yani kelime olarak evet sakinlik ve yumuşatmak. Ve işe yaradığından kesinlikle eminim.
Çok güzel tarif etti. Gerçekten yani müthiş bir soru bu.
Sen ne yaptın anne?
Ben aç erkek en sinirli erkektir düsturunca baktım ki çocuğum zaten yorgun gelmiş.
Yemek.
Önce güzel bir sofra kurarım onların geleceği vakte. Eğer yemek saati değilse de güzel bir meyve tabağı hazırlarım. İçine de çatal koyarım çünkü touchpad falan kullandığı için eli kirlenmesin diye. Evet, içine de bir meyve tabağı koyarım, çatal koyarım. Hani onu yesin, azıcık enerjisi gelsin, beynine glikoz gitsin, <laughs> mutlu olsun. Konuşmam, ben de konuşmam. Bak gelinim de öğrenmiş maşallah. Hani sorgulamam. Zaten çocuk gergin bir ortamdan geliyor. Hani ekran karşısında durmak zor. İnsan uzağa bakmayınca şeyi de köreliyor böyle. Bakış ufku bile köreliyor. Gelsin azıcık ferahlasın, evde ferahlasın bir. Zaten konuşası geliyorsa kendini iyi hissettiğinde zaten maşallah çok iletişimi kuvvetli benim oğlumun.
Hı hı.
Ha, konuşkan, güzel konuşur, dinleriz, paylaşırız, güler güzel güler, kahkaha atar. Yavaş güldü hatta uyarırım yani yavaş komşular duymasın diye. Ha ben yedirip içirip kendi konuşmayı bekleyene kadar, kendi konuşmayı isteyene kadar çok üstüne varmam. Varmadık mı? Vardığımız günler de oldu ama ha bu sayılmaz aile içinde.
Bir yazılımcının annesi ve eşi olmanın en büyük artısı sizce nedir?
Ya yenilikçiyim ben ve bunu
Abi sunum var içeride.
yenilikçiyim ben ve ben bunu oğullarımla yaşıyorum. Hani biri doktor, biri mühendis, çok şükür. Ha, bütün yenilikleri ben çocuklarımla yaşıyorum ve bu benim için büyük artı.
Yazılımcı kısmıyla ilgili olarak böyle bilgisayarla alakalı her şeyi yapabiliyor. O benim için çok şahane. Tıkandığım yerde Hüseyin'e bağlanıyorum. O zaten çözüyor yani. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum. İşimle alakalı bazen ihtiyacım oluyor bilgisayara vesaire bir şeylere. Benim için böyle çözüm. Yani Hüseyin çözüm. Böyle. Onun çözemeyeceği herhangi bir şey şu an göremiyorum. O benim için şahane bir his.
Son olarak bu yapmış olduğumuz sohbet ve sonraki sohbet serileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben ilk defa hani ben ümit ediyordum ki böyle çocuklar sınava girdikleri zaman Türkiye dereceleri yapar işte hani gelir televizyoncular bizimle konuşur filan öyle bir ümit ediyorum. Bu ondan daha büyük mutluluk oldu benim için. Ha burada gerçekten de kendi emeğiyle kazanmış bir başarı sonucu gibi geldi bana ki öyle maşallah. Çok mutlu oldum.
Hangi kanalda çıkacak?
Çok mutlu oldum yani. Tabii ki devamını isteriz.
Ben serinin güzel olduğunu düşünüyorum. İzlememiştim. Sadece eşinizle olanı Hüseyin birlikte izleyelim demişti. O şekilde böyle birlikte izlemiş olduk. Keyifli bulmuştum açıkçası. Dahil olacağım o zaman hiç aklıma gelmiş miydi? Kesinlikle hayır. Dahil olmaktan gerçekten çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz. Serinin devamını şimdi eve gidip hemen <laughs> izleyeceğim.
Evet, ben size çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bu sohbetten bu kadar duygulanabileceğimi hiç tahmin etmezdim.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim bu kadar samimi ve içten bütün her şeyi bizimle paylaştığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Ay Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.